Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Tamam çocuklar. O zaman sorular cevap verelim. Tamam. Havuç. A şıkkı. Tamam. Zar. C şıkkı. Tamam. Hem bulut. D şıkkı. Tamam. Üzüm. D şıkkı. Tamam. Böğürtlen. A şıkkı. Tamam çocuklar, bu sorular cevap verilmiştir. Sıra test ikide. Z- bulut. C şıkkı. Tamam. Hmm. Buradan zar. A şıkkı. Havuç. B şıkkı. Tamam çocuklar. Hmm, üzüm. A şıkkı. Tamam. Böğürtlen. C şıkkı. Tamam çocuklar, yetmiş dört. yetmiş, e, siz defterini açtınız mı? Açtık öğretmenim. Sayfa yetmiş dört. Tamam öğretmenim. Öğretmenim kaç saattir ders yapıyoruz? yetmiş dört. Bye bye.